Evet, sendeyiz.
Evet, Sarıyer Kireçburnu sahilindeyiz bugün. Ve aynı zamanda tam da Leyla ile Mecnun dizisinin 2011 ve 13'lü yıllarda özellikle çekildiği dönemde bol bol burada sahneleri çektiği yerde özellikle Yavuz'un sevgilisine, sevdiği kıza kızla buluştuğu, ondan sonra ona kitaplar okuduğu yerdeyiz. Şu an biz de bu güzel manzara eşliğinde Sarıyer'e, Kireçburnu'na ve o diziye de şöyle bir atıf yaparak buraları geziyoruz. Evet, Sarıyer'de Kireçburnu sahilinin oradayız tam. Sarıyer'in güzelliklerinin içerisinde gezerken Kireçburnu sahiline uğramadan da olmazdı. Burası da aynı zamanda Leyla ile Mecnun dizisinin çekildiği o 2-3 yıllık periyotta bol bol sahnelerin yer aldığı yer burasıydı. Biraz önce bankın orada işte oturdukları yeri biraz ziyaret ettik. Şimdi de buradayız. İsmail abiyle Mecnun'un bol bol buluşup o iki uzaktan birbiriyle sohbet ettikleri yerin orasında sayılırız. Ve İsmail abinin gemilere sürekli el salladığı ve o gemi bir gün gelecek dediği ama gelmeyen o gemilerin bulunduğu yerdeyiz işte. Buradan biz de o gemilere, gelmeyen gemilere bir el sallayalım. Evet, şu an Sarıyer bölgesindeki gezimize devam ediyoruz. Kireçburnu sokaklarına geldik ve Leyla ile Mecnun dizisinin çekildiği dizinin Erdal Bakkal kısmına geldik. Ve şu an durum bu, vaziyet bu, hal bu. Epeyce kötü durumda. Hatta dizi yeniden çekiliyor ama şu an sanırım burayı onaramamışlar. Onaramamışlar ki farklı bir yer düşünülüyor. Yani işte o diziden kalanlar, Erdal Bakkal'ın o işte hepsinin gelip burada oturduğu o yer, o bakkal. Yani yanmış sanırım ya o kadar. Mesela şurası. İçerisi fena gözükmüyor gerçi ama dışı gerçekten de mahvolmuş. Şöyle biraz biraz daha bakalım. Biraz biraz daha işte apart, yani şeyin girişi, binanın girişi. Enteresan bir hal almış burası ya. Son durumu bakalım yeni dizide çekim nerede olacak? Bu Erdal Bakkal'a benzer yeri nerede yapacaklar? Artık bakalım, görelim. Ve şimdi de Mecnun ve babasının evi, oraya geldik. İşte şu an sanırım oturan da var içeride. Dizinin yeni çekimleri de burada olacaktı galiba ama son hali, son durumu bu. Tabii müthiş deniz manzarasıyla işte Leyla ile Mecnun dizisindeki İskender'in ve Mecnun'un evi.